Ee, Cem Yılmaz'la devam edeceğiz.
Mekanı cennet olsun.
Filmlerinde aşırı e, küfür kullanıldığı gerekçesiyle, hatta biz de masada tartışmıştık bunu.
Çok tartıştık bu konuyu, evet.
E, sosyal medyada büyük bir lince uğradı biliyorsunuz Cem Yılmaz. Hatta birçok ünlü isim de
Evet.
Hı hı.
konuştu. Hatta siyaset dünyasından e, isimler de e, film konusunda eleştirdi kendisini. Hatta yeni bir e, film afişi yayınlayarak e, tam gaz devam ediyorum mesajını da verdi yine sosyal medya üzerinden. Dijital platformlarda kabul edilmeyeceğine dair bu, bu durumdan dolayı bir iddia var. Cem Yılmaz'ın projesinin. E, görüntülerimiz var. İzleyelim, üzerine yorumlayacağız.
İzleyelim.
Kadını aşağılayan, küfürden geçilmeyen son projesi Erşan Kuneri ile tepkilerin odağı olan Cem Yılmaz'a yeni açılan dijital platformdan büyük şok. Eskisi gibi güldürmeyen Cem Yılmaz, küfürle, kadına hakaretle ve bel altı esprileriyle Erşan Kuneri'yi yaptı. Kimse beğenmedi. Beğenenlerse eski şakşakçılarıydı. Topluma kötü örnek olan Cem Yılmaz eleştirilere aldırış etmedi. Tepkilere inat yeni filminin hazırlıklarına başladı. Medya hesabından açıklama yapan Yılmaz, yeni filmimin hazırlıklarına başladım. İki arada filminin kahramanı Isaac'le bir gece geçirmeye hazır mıyız ifadelerini kullandı. Cem Yılmaz yeni platforma gel gel yaptı. İşte o iddia. Türkiye'de yayın hayatına yeni başlayan Amerikan dijital platformu Cem Yılmaz'ı veto etti. Peki neden? Cem Yılmaz ne lansmana çağrıldı ne de yeni bir proje için görüşmeye. Cem Yılmaz ise sosyal medyasından yaptığı paylaşımla Türkiye'de yayına başlayan ve yerli içerik üreten yapımcı, senarist, yönetmen, oyuncu tüm teknik departmanlarda çalışacaklara başarılar dilerim. Sorun olursa ben buralardayım diyerek yeni platforma göz kırptı. Rekabeti kızıştırmak istedi. Planı tutmadı. Aldığımız duyumlara göre projelerindeki küfür ve kadını aşağılayan ifadelerden dolayı dijital platform iddiaya göre Cem Yılmaz'da çalışmama kararı almış. Anlaşılan yeni dijitalin yöneticileri bu rezilliği kendi platformlarında görmek istememiş. Darısı diğer platformların başına.
Cem Yılmaz'dan bir tweet gelmişti rekabeti kızıştırmak için. Türkiye'de yayına başlayan ve yerli içerik üreten yapımcı, senarist, yönetmen, oyuncu tüm teknik departmanlarda çalışacaklara başarılar dilerim. Sorun olursa ben buralardayım demişti. Ama e, veto yemiş e, diye iddialar var.
Yani.
Bakalım.
Şimdi Cem Yılmaz'ın e, e, içerisinde argo barındıran standartlarını e, ve filmlerini hepimiz biliyoruz.
Küfür.
Ya değil mi?
Küfür barındıran.
E, izleyici de bunu biliyor.
Evet.
Artık artık biliyor. Ama e, bunların da bir dozajı olması gerekiyor tabii ki de. Hani demiyoruz ki, hayır demiyoruz ki hani argo olmasın ama küfür düşündürücüdür, yani nokta konulması gereken bir durumdur.
Küfürün, do- küfürün olmaz. Küfürün doz, dozajı olmaz. Olmaz.
E, son günlerde de e, Cem Yılmaz'ın izlediğimiz işte e, filmle, film serileri olsun, e, Bölümlerin hepsi de bu anlamda, yani küfür anlamında rezaletti. Yani kısacası rezalet.
Rezalet. Rezalet.
E, yani e, Cem Yılmaz'ın e, yapımcılar tarafından bundan sonraki bütün projeleri tabii ki çok daha gözden geçirilip çok daha incelenecektir.
Güzel söyledin.
Çünkü e, son filminde e, çok kötü reaksiyonlar aldı. Bilmiyorum, değil mi? Bildiğim
Çok kötü.
Evet.
kadarıyla çok kötüydü. Ha, seven kesim olduğu kadar sevmeyen kesim de oldu. O ya ona da
Küfürle, küfürler hikayenin önüne geçti. Aslında adam güzel şeyler yapmak istemiş. Erşan Kuneri çok orijinal bir karakterdi.
Hadi
evet ama
Ama hikayenin hikayenin önüne geçiyor.
be, hadi be, hadi be. Ne, ne orijinal karakteri? Adamın çocukluğundaki şuur altı
Küfür dinlemekten hikayeyi
hayatım şimdi
hazeyanları, hezeyanları
anlayamıyorsun yani.
büyük bir kesim büyük bir kesim bu e, film e, filmden memnun kaldı mı,
çocukluğunda. Nesi, nesi orijinal karakter? Olmaz ya.
Evet.
hoşnut oldu mu? Olmadı. Büyük bir kesim olmadı, hoşnut olmadı. Bu düşündürücü bir şey.
Ama daha önce işlenmemiş bir konu. Sonuçta e, Türk sinemasında öyle bir dönem olmuş ya, e, fark, o tarz filmlerin çekildiği, öyle yapımcılar.
Olmuş ama küfürleri bunun önüne geçti.
Arkadaşlar Z kuşağı bundan hoşlanır diyorlar. Z kuşağı böyle her şeyi Z kuşağının sırtına yüklüyorlar.
Yok öyle bir şey ya. Ba- yüklemeyin yani.
Yanlış. Z kuşağı bundan hoşlanır diye bir şey yok. Z kuşağı küfürden niye hoşlansın? Öbür tarafta bir deli Z kuşağı savaş açtı Ukrayna'ya. Z kuşağı yazdı tankların, topların üzerine. Z yazdı. Z kuşağıymış. O giden çocuklar savaşa yolladığı askerleri Z kuşağıymış. Z kuşağı böyle gelir işte. Dan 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 ta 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 ta. Hücum borusu Ukrayna'ya savaş açtı. Bir ülkeyi ortadan kaldırmak için Z kuşağının üzerine bindi Putin. Aynı şey burada da bunun yaptığı da Z kuşağı küfürden hoşlanıyor. Mantalite o, kafaları o. Kafaları o. Z kuşağından inin sırtından. Sen üretemiyorsun, üretemiyorsun. Bittin artık. Üretme kabiliyetini kaybettin. Doğru dürüst bir şey üreterek insanları güldüremiyorsun. Küfre sığınıyorsun. Şimdi burada arkadaşlar verdiler V T R'de. Baktık kaç kere bip, bip geldi. Sadece kendi küfür etmiyorsun Cem Yılmaz. Kendi karakterin değil. Diğer oynattığın karakterleri de küfür ettiriyorsun. Bu ne saçmalıktır ya. Kalk o masadan, oturduğun masadan kalk. Etrafında kırk kişi oturuyor ya. Akşamları hani masa kuruyorsunuz. Kalk o masadan. Halkın arasına gir. O kırk kişiyle oturduğunuz zaman sohbetler sabaha kadar bir şey ürettirmez sana. Metrobüse bin. Halk otobüsüne bin. Git halk plajlarına git. Beachlere değil, halk plajlarına git otur. Bak ne espriler var orada. Neler çıkar oradan sana. Ne malzemeler çıkar. Küfretme kardeşim. Burada da e, bu yeni açılan şeye platformu, Amerikan platformuna e, şey yapıyor güya işte ben buradayım hatırlatması yapıyor. Samimi olsa burada başarılar dileyecek olsa böyle yapmaz. Onun patronuna, genel müdürüne filan e, özel bir kart yollar, özel bir mesaj yollar, WhatsApp'tan yollar bir şey. Burada kamuoyuna işte güya şirinlik yapıyor.
Göz kırpmış işte orada. Hani ben buradayım diyor.
Çağırmazlar. Çağırmazlar. Ben zannetmiyorum Cem Yılmaz'la iş yapacaklarını. Zannetmiyorum.
Ya ke, şimdi
Daha çok yeni bir platform. Şu an sanki içerik oluşturmaya çalışıyorlar zaten. Yeni başlayan diziler var ama e, daha oturmadı.
Ben zannetmiyorum.
ama ben ama ben e, yani şimdi zaten o o dijital platformla e, Cem Yılmaz'ı kafamda örtüştürüp bağdaştıramadım.
Çok zamanı var o platform.
Bir de öyle de bir durum var. Çünkü yani e, inanılmaz derecede bence firmalar da artık Cem Yılmaz'ın projelerini gözden geçirecekler. Ekstra bir e, dikkat dikkate bakacak, yani dikkate alacaklar, dikkatli olacaklar diye düşünüyorum bu olaydan sonra. Yani e, dikkatli davranmaları da gerekiyorlar zaten. Dikkatli olmalılar.
E çünkü halktan büyük tepki var.
Bu da normaldir yani, normal bir davranış.
Halktan büyük tepki var yani. Tabii.
Yani şimdi e, Cem Yılmaz'a göre hava hoş, ne olacak? Cem Yılmaz diğer platformdan aldı parasını peşin. Yaptığı işini teslim etti. Gişe kaygısı yok, o yok, bu yok. Ama tabii ki her şey de para değil yani. Senin
Ne tatlı iş.
Evet.
senin senin bunca yıllık bir kariyerin var. Değil mi? Bir Cem Yılmaz'sın. Yani bunu göz ardı ederek.
Bir kere insanların beklentisi yüksek.
Tabii ki.
Tabii canım.
Çünkü şimdi çıtayı adam o kadar yükseltti ki ilmek ilmek yükseltti. E, zirveye geldi. Şimdi herkes ondan bir kere kahkahalarla gülmeyi bekliyor. Bir kere o <clears throat> onun o sivri mizahı var ya, onu bekliyor. Bunu değil. Yani beklentimiz küfür değildi.
Hayatım bir
Bu çünkü basit bir mizah oluyor. Bunu e, TikTok'taki çocuklar da yapıyor. YouTube'da amatör video
Daha iyisini yapıyorlar.
aşk
çekenler de yapıyor. Şimdi biz Cem Yılmaz, Cem Yılmaz'dan başka şeyler görmek istiyoruz.
Daha iyisini yapıyorlar.
Adam yani e, Gora gibi bir film yapmış adam.
hayatım, evet.
Hani bilim kurgu komedi yapmış.
Şimdi Argun
Adam aslında yapılmamış birçok şeyi yaptı.
yaptı ama Argun'un bile bir seviyesi vardır. Cem Yılmaz'ın bu e, son yapmış olduğu e, dizi serisi argo değil, avamdır.
Argo'dan fazlası.
Avam, avam, çok avam.
Evet.
Çok çok çok.
Yani Cem Yılmaz'ın oluşturmuş olduğu kaliteye ile örtüşmedi.
Kalite falan kalmadı canım. O anlamda sanat anlamında kalite kalmadı.
Örtüşmedi. Yani bu yani örtüşmedi, çok avam.
Kalite, sanat anlamında kalite yok.
Yani kısacası bu.
Kalitesizlik var. Sanat anlamında.
Ve bundan sonraki işlerini çok etkileyecek. Kendine yaptı.
Etkiler tabii, etkilemez mi?
Etkileyecek.
Bak etkiliyor zaten yani şu an.
Yani şimdi artık e, Cem Yılmaz'la bir şey yapmak isteyen firmalar on kez düşünüp bir kere hareket edecek.
Küfür eden adam. Küfür eden adamı ben niye reklamımda oynatayım?
Anlatabiliyor muyum?
Küfür eden adam. Adam milyonluk otomobil fabrikasının Türkiye distribütörü olmuş. Türkiye temsilcisi olmuş. E küfür eden adamı ben arabamı tanıtacağım. Hah, olur mu böyle bir şey ya?
Şimdi tabii ki o da diyor ki o, o ben değilim.
Benim aklıma bu, bu saçma filmdeki kim olursa olsun, kim olursa olsun o, o karakteri de o filmi de yaratan, yapan, yazan, yöneten, oynayan sensin.
O diyor benim yaratmış olduğum karakter diyor. Kendi beyni.
Kimseye bir şey anlatamazsın. İçecek firması.
Dünyanın yatırımını yapmış, fabrikasını kurmuş Türkiye'de üç yere. Cem Yılmaz gelsin benim içeceğimi tanıtsın. O içerken benim aklıma Cem Yılmaz'ın ettiği küfürler geliyor. Hmm. Gelir.
Peki.
Bunları da düşündün mü Cem Yılmaz? He? Düşündün mü bunları koçum?
Peki bakalım Cem Yılmaz'dan da bir tweet gelecek mi Bilal Özcan? <laughs> Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz bu konuyla alakalı. Kısacık bir reklam arası.
Gidelim.